Bizim ihtimal olan şu siyahlar var ya, bunlar ki biraz şey fazla ha.
Çeşit olsun ha.
Yerim ben seni var ya. Döner yaparım.
Hayır
Kağıdı çay.
Çekirdek yok, nane doksana. Aa, çekirdeği doksana.
Elime getir dök abi, elimden getir.
Dök onu.
Sen çek, getir elime.
Çabuk.
Abi ha,
O tuzludur diye yiyorlar.
Al, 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 al.
Tuzlu.
Al, al. Aha kız.
Onun sahibi yok mu neyse sabahtan mı? Akşamdan burada kalıktı bu kimse.
Bak bak nasıl bak.
Aşağıya bak bak, Bağdat'ın deresine hemşin hemşin.
Ha arabada tam altında oldu.
Ben Kerim mafya babası sanıyordum ya. Havada tutuştu.
Başında kara kuşi patikada yürüyor. Yazdığım mektuplarda gözyaşları duruyor, gözyaşları duruyor.
Eller beraber, beraber, kollar beraber, beraber, tulum ile beraber, Şaştı bir daha. Yoruldunuz mu? Ben yoruldum. Ey yavrum, bir daha çal bir daha. Konuştun, bak gördüm seni. Gözüm üstünde diyor. Heyecanlandı, şaşırdı. Ha böyle bir şey yok, ha böyle. İp ol ip. Daha çok yorulacak kolum. Oho, oho. Eller beraber. Beraber beraber. Öyle bir şey yok. Bir daha ses gelmedi, oranı bitiririm.
Buna yalan yalan bir daha.
Eller beraber. Beraber beraber. Kollar beraber. Beraber beraber. Tulum ile beraber. Beraber beraber. Bu bir daha çal bir daha. Öyle bir şey yok. Ben durum senin yalan beraber. Bak hiçbirinizin gözü bende değilmiş demek ki.
Oynatma bizi ha.
Bu bir daha çal bir daha. Bu da yalan.
Ha, bak.
Geliyor geliyor. Gelsin gelsin. Bu da yalan. Geliyor geliyor. Gelsin gelsin. Geliyor geliyor. Gelsin gelsin. Geliyor geliyor. Gelsin gelsin. Geldim beraber. Bu sefer doğru. Kimin kasena gibi ha?
Kasma buraya gelin mi?
Ses gelmedi. Bakayım. Aa, yüksek. Medine.
Abi çok güzel ya.
Bir sağ, bir sağ. Savuş, savuş, bir sağ, bir sol. Bir sağ. Bir sağ, bir sağ. Aşağıda hep bile savuşuyoruz.
Gel Hakan gel.
Savuşuyoruz hep bile.
Olmuyor, olmuyor, olmaz, olmaz. Kayna, kayna. Kayna, olmaz.
Haydi. Dur. Gel. Haydi, hepsi. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Ağır yerine. Ağır yerine. Gel soluma, gel peşime.
Nazar boncuğu gibi kolina, kolina, kolina takın beni. Nazar boncuğu gibi kolina, kolina, kolina takın beni. Benim um, benim um yaktara. Bundan sonra sevdum benim um, benim um, benim um yaktara.
Gel baba gel.
Yazısını, alnımın yazısını. Oy, oy. Ne bileyim arkadaş, alnımın yazısını, alnımın yazısını. Kör olsun zalim felek, kör olsun zalim felek, ağlatır bazısını. Kör olsun zalim felek, ağlatır bazısını, ağlatır bazısını.
Armut yapalım mı? Armut, armut, armut. Yok, güzel sonuç neyse bir anda. Armut, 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 armut. Ne?
Geçirdim hayatımı sefalet zulüm ile, sefalet zulüm ile. Geçirdim hayatımı sefalet zulüm ile, sefalet zulüm ile. Dertlerimi paylaştım.
Kemençe tulum ile. Dertlerimi paylaştım kemençe tulum ile, kemençe tulum ile.
Şurada çeşme var.
Elim yoğun. Teşekkür ederiz. Geldiğiniz olsun. Ay, teşekkür ederim.
Var biraz daha var. Hepsini almadım.
Paylaşayım da bir sürü Sivas yazacak bana. Bakalım tanımız çıkar mı?
Başka çay varsa atalım. Bu çay az gelmiş bana.
Çay yok. İşte iki tane attım buna da.
Çay da ucuz değil mi ya? 10 lira içeride çay.
Çok ucuz. Bir tek ucuz olanı zaten.
Hayır ya. Süt ucuz, poğaça ucuz.
20 liraya ucuz.
Ama 25 lira.
Aa, evet. O şey mi? Sıcak su dökecek misin?
Horladın.
Bir küçük horladın herhalde, başın rahat değildi.
Anam şu an.
Çok değil ama.
Ama ne alaka? Mısırı o bir yerden satın alıp geliyor buraya. Yol yapıp getiriyor. Pişiriyor, sana veriyor. Yani ama onu burada inekler dolanıyor ya ona göre. Efendim.
Şunu hediyemizi kabul edin.
Aa, çok teşekkür ederim. Seve seve.
Abi çeker bizi ya.
Tüm konuşmalarımı sana göre yapıyorum. Sen duymayasın diye yapıyorum.
Bizim çaylar değil ki buranın çayı.
Aşağıda kaç aşağıda.
Şimdi niye anlattın ki
Bir tane daha var.
Şey dedi ya, dişim çıkmasın dedi ya.
Bağırmayın dişim çıkmasın dedi ya. Duymadım onu. Zeynep Gile bir bağır da sesin iyi gidiyor dedim. Abi dedim oraya gider dedim. Dişim fırlar ağzımdan.
Asardan bir kız alıp Akçabat'a kaçamadım. Köprüsünü sel götürmüş deresinden geçemedim. Sis dağını duman örtmüş uzaklardan seçemedim. Derdimi türküden başka kimselere açamadım. Hala türkü söyleyirsem demek daha kocamadım oy. Oy, hala türkü söyleyirsem demek daha kocamadım oy. Sultan Murat yaylasına yol düşürüp varamadım. Şoför geçti hırşım gibi ziganada duramadım. 50 yıl silah attım da karga bile vuramadım. Atma türkü isteyenin hatırını kıramadım. Türkü söylemekten gayrı hiçbir işe yaramadım oy. Oy, türkü söylemekten gayrı hiçbir işe yaramadım oy.
Hüseyin nereye? Tamam kapatın yeter. Tamam kapatabilirsin.
Ben normalde çok yüksek ama burada şey biraz sakin gidiyor. İnsan öyle yapıyordum ya.
Hadi yürü. Sür şunu abi gel, abi gel. Abi gel, sür, sür, sür. Abi gel, çok gel.
Nurdum, gel çok evladım, bir tane
Ya sür bu tarafa, sür Hüseyin, sür.
Ben de bulamadım güneş.
Nerede var?
Avrupa'da
Öndekiler!
Karşıda görünen hey dost ne güzel yayla. Bir dem süremedim vallah giderim böyle. Ala gözlü pirim pirim sen himmet eyle. Ben de bu yayladan hey dost şaha giderim. Ala gözlü pirim pirim sen himmet eyle. Ben de bu yayladan hey dost şaha giderim.